Oraya bak, bir tane adam varmış yasıymış. Sonra bir yok mu?
Gençler, size bir sürprizim var.
O ne?
Hazır mısınız?
Alırız.
Gözler kapalı mı? Kapattınız mı gözlerinizi?
Kapattık.
Kap Açın bakalım.
Aa. Aa.
Bakın küçük bir kirpi yavrusu buldum kapının önünde. Ama biraz Aa, elini sürme istersen.
Aldı mı?
Biraz sersemlemiş. Onu kediler oynuyorlardı böyle top gibi. Birazcık kedi maması verdim. Bak nasıl yiyor. Aç. Baksanıza.
Onu saklayalım.
Saklayamayız. Biraz karnını doyuralım. Biraz daha mama getireceğim ona.
Elli mi?
Ama dikenlere batabilir. İstersen elle ama batabilir bence. Bekleyin.
Sonra bakayım.
Mama getireyim onu sen verirsin.
Ay. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar birazcık fındık mamasından getirdim. Bakalım yiyecek mi küçük kirpi? Hey ay. Pardon. Bak şöyle tut sen kapağını. Bak burada mama var. Görüyor musun? Kokusunu alsa.
Olmuş.
Aa beğendi bak. Gel mama burada. Gel gel küçük kirpi. Parmağını ısırabilir. Hayır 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 hayır. Isırabilir. Onda dişleri var çünkü.
Hepsine baksana.
Bak çok küçük. Hadi yesin.
Karar. Anneye mi aldın?
Kediler onu kapının önünde hırpalıyorlardı.
Oynuyorlar.
Köşeye sıkıştırmışlardı.
E, giremiyor muydu?
Kaçamıyordu. Evet çok küçük olduğu için kaçamıyordu. Ama biraz karnını doyurduktan sonra onu nereye bırakmamız lazım?
Kısamıyor muydu? Ormana.
Çünkü o nerede yaşamalı?
Ormanda.
Evet.
Biraz dinleyelim.
Biraz inceleyebilirsin. Biraz yemeğini yesin. Kendine gelsin. Bak nasıl sevdi. Elleme. Hı. Dikenlerini görüyor musunuz?
Neye dikenler öyle?
Dikenleri var. Çünkü ona zarar vermeye çalışan olduğu zaman o dikenlerini çıkartıyor.
Suyun içinde mi?
Şu an bilmiyorum. Yine de batabilir. Ama şöyle top olduğu zaman daha çok sivreltiyor.
Aa.
Çok tatlı değil mi?
Tamam içine girdi.
Tabağın içine girdi. Yemek yediği tabağın içine girdi.
Kulağına değil mi?
Kucağına alamayabilirsin. Çünkü onun da dişleri var.
Çık yavru içine gir. İçine girmesini istiyorum.
Ayaklara baksana.
Kediler onu rahatsız ediyorlardı. Biraz da sersemletmişler. Böyle top gibi oynuyorlardı. Küçücük ama yapma istersen saçlarını.
Ne olur?
Bir şey olmaz.
Buna bak.
Onu telaşlandırmayalım. Bakın. Yiyor, gördünüz mü?
İçeri girdi. Anam ben bunu içeri almak istiyorum. Çok tatlı.
Çok tatlı. Sana baktı şu an.
Niye?
Ne yapıyorsun? Üstüme Lego mu koyuyorsun dedi. Duruyor mu koyduğunda? <laughs>
O sesim gibi.
Sırtında Lego mu taşıyorsun kirpi? Yaş mamayı çok sevdi.
Aslında. Niye?
Bilmem. Kokluyor.
Yaş mama alalım mı buna? Her kirpi gördüğümüzde yaş mama alalım.
Ama bu, bu tarz hayvanlar doğada buldukları şeylerle beslenirler. Bilmiyorum ki yaş mama sence doğru olur mu yaş mama vermek? Hadi bakalım videomuzun kapanışını yap.
Bu da videonun gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın.
Öyle demeyelim arkadaşlar, biz kendi kendimize böyle değişik videolar çekiyoruz. Hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olursanız biz çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi sizin olsun.